Herkese merhaba arkadaşlar. Esen Hobi ve El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni Esen Hobi ve El İşleri adlı Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. Bugün böyle tek renk sıralı güzel bir havlu kenarı yapacağız. Instagram'da bana çok mesaj geldi bu modelin yapılışıyla alakalı video var mı diye. Ben de o yüzden bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar modeli ben görmüştüm. Songül'ün El İşleri adlı Instagram sayfasında. Ablamın ellerine sağlık. Çok da güzel yapmıştı. Mor bir ip kullanmıştı. Ben böyle bakır tonlarında bugün bir ip kullanacağım. Öncelikle ipimin numarası Leylak marka dört yüz yetmiş beş numara. Tığım ise yirmi numara bir tığ. Lafı daha fazla uzatmadan modelimizin yapımına başlayalım istiyorum. Öncelikle ipimi tığıma sabitledim. Şöyle kameramı da odaklamak istiyorum. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şöyle belli bir miktar zincir çekeceğim. Şöyle yirmi iki kadar bir zincir çektim. Fazla olursa uç kısmından kesebiliriz. O yüzden hiç sorun olmuyor fazla olursa. İpimi tığıma bir kez doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, aşağıdan sekiz zincir atladım. dokuzuncu zincirimin içerisinden tığımı girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir kutucuk yaptım. Araya üç zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. bir, iki zincir atladım. üçüncü zincirimin içerisinden girdim. İkinci kutucuğumu yaptım. bir, iki, üç zincir çektim araya tekrardan. Aşağıdan bir, iki zincir atladım. üçüncü zincirimin içerisinden tığımı girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın böyle üç tane kutucuğum olmuş oldu. Kameramın odaklamasını bekliyorum bu arada. Evet, kameram odakladı. üç tane kutucuğum oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İşimi çevirdim. İpimi tekrardan tığıma bir kez doladım. Bakın en baştaki trabzanımın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Trabzanlarımı ben bu şekilde yapıyorum. Arada üç zincir çektim. Aşağıdaki trabzanımın tepesinden şöyle Girdim. Başlarken ilk başlarda biraz sıkıntılı oluyor. İkinci kutucuğumu yaptım. üç zincir çektim araya. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisinden girdim. İpimi tığıma bir kez dolamıştım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın ikinci sıra kutucuğumu yaptım. dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İşimi çevirdim. İpimi tığıma bir kez doladım. Kutucuklarımın üzerine aynı şekilde kutucuk yaparak ilerliyorum. Aralarda üç zincir çekiyorum hanımlar. üç zincir çektim, yine ipimi tığıma bir kez doladım. Üçüncü zincirimin içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın üç sıra kutucuk yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bakın hanımlar, dönmüyorum. Devam edeceğim. Bakın bir, iki kutucuk atlıyorum. Şu ikinci kutucuğumun şöyle tepesinden sık iğne ile dokuz zincirimi kapattım. Buraya böyle küçük bir yuva edindim. bir, iki, üç zincir çektim. Bu birinci trabzanım oldu. İpimi tığıma bir kez doladım. Oluşturduğum yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanım. üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yaptım. Araya üç zincir çektim. Tekrardan aynı yuvanın içerisine bir, iki, üç, dört, beş, bu sefer altı trabzan yaptım. Bakın bu tarafta yedi, bu tarafta altı trabzanım var. Burayı <clears throat> dönüşlerde e, aşağı ineceğimiz için yedi trabzana tamamlayacağız. altı tane trabzanım oldu bu taraf. Burada yedi, arada üç zincir, burada altı trabzan yaptım. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim hanımlar. İşimi çevirdim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın burada üç zincirle bir yuva oluşturmuştum. Yuvamın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir trabzan yaptım. İpimi tığıma bir kez doladım. Aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanımı yaptım. iki tane trabzan yaptım buraya. Araya üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Aynı yuvamdan girdim tekrardan. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir trabzan. Aynı yuvaya girdim tekrardan iki trabzan yaptım. Bakın bu şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim hanımlar. Bakın buradaki en baştaki trabzanımın tepesinden dokuz zincirimi sık iğne ile buraya tutturdum. Bir zincir çektim, işimi çevirdim. Şu anda işimizin düz tarafındayız. Yuvamın içerisine girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne doldurdum. üç zincir çektim. Buraya bir tomurcuk yaptım. Kapattım üç zincirimi sık iğne ile. Tekrardan üç zincir çektim. Aynı yuvadan sık iğne ile kapattım. iki tomurcuk yaptım. üç zincir çektim. Aynı yuvadan sık iğne ile kapattım. Buraya tam böyle üç tane tomurcuk yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne doldurdum tekrardan. Bakın sık iğne ile tekrar diğer yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne doldurdum. üç zincir çektim, sık iğne ile kapattım. Birinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim, sık iğne ile kapattım. Yuvamın içerisinden ikinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim, aynı yuvadan kapattım, sık iğne ile üç tane tomurcuk yaptım. Tekrardan buraya iki, üç, dört, beş tane sık iğne doldurdum. Diğer yuvama girdim, sık iğne ile birinci sık iğnem oldu. iki, üç, dört, beş sık iğne yaptım. üç zincir çektim, yuvamdan sık iğne ile kapattım, birinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim, yuvamdan kapattım, sık iğne ile ikinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim, aynı yuvadan kapattım, üçüncü tomurcuğumu yaptım. Tekrardan buraya iki, üç, dört, beş tane sık iğne dolduracağım. Dördüncü sık iğnemi doldurdum. Bakın beşinci sık iğnemi şuradaki şöyle şuradan trabzanımın tepesinden girip kapattım. Buraya tutturdum açıklık kalmasın diye. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Bakın hanımlar, bu tarafta altı tane trabzanımız vardı. üç zincirimiz yedinci trabzanımız oldu. Yuvamdan girdim, kapattım. Aşağıya indirmiş oldum. Şöyle hemen trabzanımın tepesine tekrardan şöyle bir sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Trabzanlarımın üzerine bu şekilde, pardon, kutucuklarımın üzerine kutucuk yaparak ilerliyorum.
Ben kamera arkası yapayım hanımlar. Sonra döneyim, beraber devam edelim. Bakın. Bu yaptığım kutucuk da dahil olmak üzere tam altı tane, altı sıra kutucuk yapıp döneyim. Evet hanımlar, bakın bir, iki, üç, dört, beş, tam altı, altı sıra kutucuk yaptım. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bakın bir, ikinci kutucuğumun şöyle en başındaki trabzanın tepesinden dokuz zincirimi sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. İşimi çevirdim. Bu birinci trabzanım oldu. Aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, ikinci trabzanımı yaptım. İpimi tığıma doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, üçüncü trabzanım, dördüncü trabzanımı yaptım. beş, altı, yedi tane trabzan doldurdum. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvadan girdim tekrardan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim hanımlar. İşimi çevirdim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın burada üç zincirle bir yuva yapmıştık. Yuvamın içerisinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Birinci trabzanımı yaptım. Aynı şekilde buraya iki tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim araya. İpimi tığıma bir kez doladım. Aynı yuvanın içerisinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Birinci trabzanımı yaptım. Aynı yuvadan girdim. İkinci trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bakın buradaki en baştaki trabzanımın tepesinden dokuz zincirimi sık iğne ile tutturdum. Bir zincir çektim, işimi çevirdim. Yuvamın içerisine bir, iki, üç, pardon iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. üç tane zincir çektim. Yuvamdan sık iğne ile kapattım. Birinci tomurcuğumu yaptım. Bakın burada bir zincir çektim. Şimdi buraya tutturacağız hanımlar. Bakın ben bu şekilde de tutturabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse bu şekilde de tutturabilirsiniz.
İsterseniz şöyle göstereyim. Bir zincir çektim. Böyle daha kolay bence. Ben bu şekilde kapatacağım. Tutturacağım buraya. Bakın bir zincir çektim. Girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Yuvamdan kapattım ve buraya tutturmuş oldum tomurcuğumu. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvamdan sık iğne ile kapattım. üç tane tomurcuk yaptım. iki, üç, dört, beş tane sık iğne doldurdum buraya. Bakın şimdi burada sık iğne ile devam etmeyeceğim. Çünkü bakın burada böyle bir tane ne diyeyim böyle taç gibi bir şey aslında. <laughs> Taç diyeyim. Şimdi bunun tepesine bir tane daha yapacağım. Aynı şekilde bundan bir tane daha yapacağım için bakın beş sık iğne doldurdum buradaki yuvama. Diğer yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu birinci trabzanım oldu. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Beşinci trabzanımı yaptım. altı. Buraya yedi tane trabzan doldurdum. üç zincir çektim araya, aynı yuvanın içerisinden girdim. Bu kez altı tane trabzan dolduracağım buraya. iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İşimi çevirdim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın buraya, buradaki yuvaya girdim. bir, iki tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yuvamdan girdim. bir, iki tane trabzan yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bakın buradaki trabzanımın tepesinden dokuz zincirimi sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Yuvamın içerisine bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. üç zincir çektim, kapattım birinci tomurcuğum. üç zincir çektim, kapattım, ikinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim, kapattım, üçüncü tomurcuğumu yaptım. Tekrardan iki, üç, dört, beş sık iğne ile doldurdum yuvamı. Ortadaki yuvama girdim. Sık iğne ile devam ediyorum hanımlar. üç, dört, beş, üç zincir çektim, kapattım, tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim, kapattım, tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim, kapattım, tomurcuğumu yaptım. Tekrardan devam ediyorum sık iğne yapmaya. dört, beş tane sık iğne doldurdum. Bakın buradaki yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, beş sık iğne doldurdum. üç zincir çektim, kapattım yuvamdan birinci tomurcuğum. üç zincir çektim, kapattım, ikinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim, kapattım, üçüncü tomurcuğumu yaptım. Sık iğne yaparak devam ediyorum. üç, dört tane sık iğne yaptım. Bakın beşinci sık iğnemi şöyle şuradaki trabzanımın tepesinden kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aşağıdaki yuvamın içerisinden üç zincirimi kapattım. Burada altı trabzanımız vardı. Bu üç zincirimiz yedinci trabzanımız oldu. Bakın hemen diğer yuvama sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne doldurdum. üç zincir çektim. Buraya üç tane tomurcuk yapacağım. iki, üç zincir çektim. Evet, üçüncü tomurcuğumu yaptım. üç, dört sık iğne doldurdum. beşinci sık iğnemi bakın şöyle trabzanımın tepesinden kapattım. üç zincir çektim hanımlar. Aslında şöyle şuradan trabzanımızın tepesinden batsak daha güzel olacak gibi. Evet, üç zincirimi buraya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Kutucuklarımın üzerine kutucuk yaparak ilerliyorum. Sıra başına gelip size modeli göstermek istiyorum. Daha iyi anlayacaksınız. Evet. üç tane kutucuk yaptım. Bakın bu şekilde. Burada bir, burada iki. Bu şekilde böyle üç, dört, beş. Ya siz isterseniz üç başlayıp böyle bu şekilde üç tane böyle e, taca <laughs> benzediği için taç diyeyim artık. Böyle üç tane yaparsanız e, üçlü şekilde devam edebilirsiniz. Benim gördüğüm model e, böyle bir başlamış, iki, üç, dört, beş böyle çoğaltarak gitmişti. Ben bugün o şekilde size anlatmak istedim. Ben şöyle bir tane daha yapacağım. Daha sonra geri dönüşünü göstereceğim size. Yalnız siz bunu bu şekilde e, çoğaltarak yapmak istiyorsanız e, havlularımız e, standart boyu genel olarak elli santim oluyor. Siz bunun yarısına kadar, yani yirmi beş santimini çoğaltarak yapacaksınız. Daha sonra kalan yirmi beşini de bir bir eksilterek devam edeceksiniz. Çok güzel bir model, çok şık bir model. Ee, çok da basit bir model. Sıralı, ip koparma yok. Bu şekilde hanımlar, ben şöyle bu yaptığımız sırada dahil olmak üzere tekrardan altı kutucuk yapıp döneyim.
Evet hanımlar, tam böyle altı sıra kutucuk yaptım, döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bakın bir, ikinci kutucuğumu şöyle en üstündeki şöyle hemen noktadan, üstteki noktadan girdim. Sık iğne ile tutturdum dokuz zincirimi. üç zincir çektim. Bu birinci trabzanım oldu. Yuvamdan girdim. iki, üç, tekrardan yapayım. üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan doldurdum. üç zincir çektim. Araya tekrardan aynı yuvadan girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sefer altı tane trabzan doldurdum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. İşimi çevirdim. Bakın buradaki üç zincirli yuvamdan girdim. bir, buraya iki tane trabzan yaptım. Araya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Aynı yuvamdan girdim. bir, iki tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. En baştaki trabzanımın tepesinden sık iğne ile tutturdum dokuz zincirimi, bir zincir çektim, işimi çevirdim. Buradaki yuvamdan girdim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne doldurdum. üç zincir çektim. Birinci tomurcuğumu yaptım. Bir zincir çektim. Bakın burada şöyle şuradaki en aşağıdaki şöyle şuradaki ortadaki tomurcuktan tutturdum. Bir zincir çektim. Tekrar yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Üçüncü tomurcuğumu yaptım. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğne doldurdum. Bakın buradaki yuvama sık iğne ile girdim. üç zincir çektim. Buraya birinci trabzanım oldu. iki, üç, dört, beş, altı. Biraz hızlı yapıyorum. Videom uzun olsun istemiyorum. yedi tane trabzan doldurdum. Şu an bu durumdayız. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvadan girdim. Buraya tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan doldurdum. dokuz zincir çektim. İşimi çevirdim. Bakın buradaki yuvamdan girdim. Hanımlar ben burayı kamera arkası yapmak istiyorum. Yani burada ne yaptıysam aynısını burada yapacağım. Şurada ekleme kısmına gelince tekrardan devam edelim. Evet, ekleme kısmına geldim. Şöyle yuvamın içerisini beş sık iğne ile doldurdum. Bir tomurcuk yaptım. İkinci tomurcuğumu yaparken bakın şöyle ilk sırada eklemiştik. Şurada ilk yaprağından. Şimdi bu ikinci sıradaki orta tomurcuktan girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Yuvama döndüm. Kapattım. üç zincir çektim. Buraya tekrardan, pardon ipim kaçtı. Tekrardan yapmak istiyorum. üç zincir çektim. Evet, tomurcuğumu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Pardon, beş sık iğne doldurdum. Yuvamdan girdim. Bakın burada tekrardan bu işlemin aynısını yapacağım. üç zincir çektim. Bu birinci trabzanım oldu. Buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan doldurdum. üç zincir çektim. Araya bakın buradaki yuvamdan tekrar girdim aynı yuvadan. üç, dört, beş, altı, altı e, trabzan doldurdum. dokuz zincir çektim. İşimi çevirdim. Buradaki üç zincirli yuvamdan girdim. Buraya bir, iki tane trabzan yaptım. üç zincir çektim araya. Pardon, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz trabzan e, zincir çektim araya. Tekrardan buraya bir, iki tane trabzan yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Buradaki en baştaki trabzanımın tepesinden dokuz zincirimi kapattım. Bir zincir çektim. Yuvama geçtim hanımlar. Buraya bu aşağıda ne yaptıysam bakın şöyle göstereyim. Şöyle modelimizi göstereyim. Bakın böyle bir, iki, üç. Ben şimdi buradan e, aşağıya şurada bakın şuralarda ne yaptıysam aynısını burada yapacağım. Aşağıya ineceğim. Şöyle e, tekrardan iki tane böyle motif yapıp ekleyeceğim. E, Dediğim gibi model amaçlı olduğu için ben şöyle size şöyle üç sıra üzerinden anlattım. Siz bunu çoğaltarak eğer enli model istiyorsanız yirmi beş santim olana kadar çoğaltıyorsunuz. Kalan yirmi beş santimini de eksilterek devam ediyorsunuz hanımlar. O zaman elli santime e, tamamlamış oluyorsunuz. Standart havlu ölçüsü de elli santim zaten önceden söylediğim gibi. Şimdi ben burada ne yaptıysam aynısını yapacağım. E, altı ineceğim aşağıya, altı sıra kutucuk yapacağım. Modelimi tekrar kuracağım böyle. Bakın burada bir, iki, üç. Şimdi burada iki, bir e, olana kadar ben şöyle yapayım. E, tamamlayayım, döneyim. Sonra size bitmiş halini göstereyim. Mantık aynı. Şöyle bir yapıp döneyim. Sonra devam edelim beraber. Evet hanımlar, bakın. Böyle iki sıra tekrar yapraklarımızı yaptık. Böyle ekledim. Şimdi burada aşağı doğru ineceğim için bakın buraya sık iğne ile geçtim. Trabzan doldurmadan iki, üç, dört, beş tane sık iğne doldurdum. üç zincir çektim. Birinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim. İkinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim. Üçüncü tomurcuğumu yaptım. iki, üç, dört sık iğne doldurdum. Beşinci sık iğnemi bakın buradaki, pardon, beş sık iğne doldurdum buraya. Diğer yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne doldurdum. Birinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim. İkinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim. Üçüncü tomurcuğumu yaptım. bir, iki, üç, dört sık iğne doldurdum. Beşinci sık iğnemi şöyle trabzanımın tepesinden kapatarak yaptım. üç zincir çektim. Bakın aşağıdaki yuvamın içerisine girdim. İpimi aşağıya indirmiş oldum. Yuvama girdim. iki, üç, iki, üç, dört, beş sık iğne doldurdum. üç zincir çektim. Birinci tomurcuğum. üç zincir çektim. İkinci tomurcuğumu yaptım. üç zincir çektim. Üçüncü tomurcuğumu yaptım. üç, dört sık iğne doldurdum. Beşinci sık iğnemi şöyle trabzanımın tepesinden girdim. Kapattım. üç zincir çektim. Bakın şu aşağıdaki trabzanımın tepesinden girdim. Kapattım. Böyle aşağıya doğru inmiş oldum. yedi zincir çektim. Kutucuklarımın üzerine kutucuk yaparak ilerliyorum.
Şöyle üç tane kutucuğumu yaptım. Bakın hanımlar, modelimiz bu şekilde. Şöyle düzelteyim. Devam ediyor. Bakın bir ile başladık. Şöyle iki, üç. Dediğim gibi siz bunu e, havlunuzun boyunca çoğaltacaksınız yarısına kadar. Ben tekrar iki yaptım. Şimdi tekrardan bir tane yapıp modelimi tamamlayıp döneyim. Evet hanımlar, ben tamamladım. Şöyle indim aşağıya. Bir sırada kutucuk yaptım. Sıra başına kadar geldim. İpimi kopardım. Modelimiz böyle. <laughs> Bu şekilde çok cici bir model. Çok kolay bir model. Aslında çok da güzel bir model. Dediğim gibi siz bunu böyle e, isterseniz ikili başlayabilirsiniz. Üçlü başlayabilirsiniz. E, böyle çoğaltmadan yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış bir model. E, ben e, Instagram'da bu şekilde görmüştüm. O yüzden bu şekilde yapmak istedim. Model amaçlı anlattığım için bu şekilde yaptım. Şöyle üç e, bu taraftan bakın çoğalttım. Şöyle e, üç tane oldu. E, daha sonra tekrardan eksilttim. Bu şekilde dediğim gibi siz eğer çoğaltarak yapmak istiyorsanız yirmi beş santimini çoğaltıp yirmi beş santimini azaltarak e, devam edeceksiniz. elli santime tamamlayacaksınız. Modelimiz böyle. İnşallah anlatabildiğim bir video <laughs> olmuştur diyorum. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.